Show T V'nin yeni dizisi Oğlum izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı. Biz de dizide yer alan oyuncuların özel hayatına dair bilgileri sizler için hazırladık. İyi seyirler. Songül Öden on yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumludur. Diyarbakırlıdır, Kova burcudur. Kubilay Aka on iki Nisan bin dokuz yüz doksan beş İstanbul doğumludur. Aslen Adanalıdır, Koç burcudur. Nihal Yalçın yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumludur. Aslen Tuncelilidir, Koç burcudur. Canan Ergüder on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumludur, Yengeç burcudur. Feyyaz Duman on beş Haziran bin dokuz yüz seksen iki doğumludur. Mardinlidir, İkizler burcudur. Serhat Teoman dört Haziran bin dokuz yüz seksen üç doğumludur. Diyarbakırlıdır, İkizler burcudur. Emir Kaan Özkan iki bin on beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Ali Seçkin Aralıcı üç Temmuz bin dokuz yüz altmış beş doğumludur. Karslıdır, Yengeç burcudur. Metehan Parıltı yirmi yedi Kasım iki bin on yılında doğmuştur. İstanbulludur, Yay burcudur. Timur Acar yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz Almanya Münih doğumludur. Gürcü asıllıdır, Yay burcudur. Mina Derman on iki Nisan iki bin iki doğumludur. İstanbulludur, Koç burcudur. Tuğçe Açıkgöz on Şubat bin dokuz yüz doksan üç doğumludur. Ankaralıdır, Kova burcudur. Oğlum dizisinin konusu ise şöyle. İlyas ve Melike Özyürek çifti kızları Ceren ve altı yaşındaki küçük oğulları Kaan ile birlikte Şile'de yaşar. Bir akşam üzeri Melike ilk maaşını almanın heyecanıyla vitrinlere dalar ve oğlu Kaan'ın okul çıkışına geç kalır. Annesini okulun bahçesinde bekleyen Kaan bir kirpinin peşine takılır ve kirpiyi bir parka kadar takip eder. Bu sırada Zeynep ve Tuğrul çiftinin on iki yaşındaki oğulları Efe de parktadır. Efe ailesiyle iletişimi kopuk ve tek arkadaşı bilgisayar oyunları olan bir çocuktur. Efe bir süre sonra Kaan'ın kaybolduğunu fark eder, ikili karakola gitmek üzere yola koyulurlar. Melike ve İlyas ise telaş içinde Şile sokaklarında çocukları Kaan'ı aradıkları sırada acı bir olay yaşandığının haberini alırlar. Yaşanılan bu acı olaydan sonra her iki ailenin hayatında da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olur musunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzellikle kalın. Kendinize iyi bakın.